Bu Türkiye'de şu an işte Konya, Polatlı, Edirne, İzmir, Adana, bu belli başlı borsalarda bu iş çok çok güzel yapılıyor. Bunun haricinde Eskişehir, Çifteler, Akşehir gibi küçük ilçelerde de bu işler yapılabiliyor. Salon satışı yani. Buraya üretici malını getirecek, tüccar da sıraya girecek, tüccar artırma usulüyle o malı en iyi şekilde, en iyi değeriyle alacak, satacak. Yani ne tüccar aldanacak ne satan aldanacak. Bunun için altyapı gerekiyor. Altyapı için de laboratuvar malzemeleri gerekiyor. <clears throat> Biz işte bu hafta laboratuvar malzemesinin siparişini geçiyoruz. Yaklaşık 80.000 TL'ye falan bir mal olacak bir malzeme. Önümüzdeki 2013'ün yeni sezonda da salon satışını aktif hale getirmek en büyük hedefimiz, ilk hedefimiz. Borsa o şekilde olursa borsa oluyor esas anlamıyla. Ama biz şimdi nasıl ayakta duruyoruz? Biz işte 80'li yıllarda rahmetli Adnan Kahveci'nin Maliye Bakanlığı döneminde borsalara bir misyon yükledi, bir görev verdi. Dedi ki alım satımları tescilini yapacaksınız. Otokontrol sistemi. Biz üreticiden çıkan ürünün vergisinin devlete ödenip ödenmediğini kontrol ederek onlara bir onay veriyoruz burada. O onayla ürün satılıyor. Tekrar o tüccar o ürünü bir başka satarken biz onun bu sefer bir önceki onayını takip ederekten yine bir onay veriyoruz. Ta ki bu ürün ihraç ürünüyse kapıdan çıkana kadar, gümrük kapısından çıkasıya kadar. En sonunda bu ihracat tescil beyannamesiyle gümrükçü bunu sorguluyor. Daha önceki bu kanun çıkmadan önce çok yolsuzluklar, usulsüzlükler oluyordu Türkiye'de. Bir de stopaj oranları %7 idi. Yani Türkiye'nin bazı yerlerine holdingler türedi o kaçaklarda. Adam %7'yi yatırıyorum diye devlete çiftçiden kesti, kesti. Düşün yani 10 bin ton, 20 bin ton, 100 bin ton ürün alan firmalar vardı. O paraları hep cebe attılar. Rahmetli Adnan Kahveci'nin en büyük eseridir. Bu sistemi getirdikten sonra bu işin önüne geçti. Dolayısıyla hemen bu sistemi getirdi, hemen %4'e çekti stopaj oranını. Yani buradaki sistem şuydu. Kümesteki tavukları yolmak değil. Bunu genele yaymak ama aynı oranda gelir elde etmek. Daha sonra onun tam olarak yılını bilemiyorum ama dediler ki bir sistem, orada esneklik getiriyoruz. Eğer borsa tescili yaptırırsanız %2 ödeyin çiftçiye. Eğer borsa tescili yaptırmazsanız %4 ödeyin. Buradaki amaç da gaye de çiftçiyi borsaya kanalize etmek. Yani merdiven altında satılmasın, işte köyde, kentte, dağda, taşta 10 liralık malı 8 liraya, 7 liraya kaptırmasın. Gerçek anlamıyla piyasa değerini bulsun maksadıyla böyle bir sistem geliştirdiler. Bu sistemle biz Yani Uşak'ta da borsanın kurulmamasının sebebi bu zaten. Böyle bir sistem olmadığı için hiç kimse bu işi kurmaya, bunu gereksinim duyurmamış. <clears throat> Ta ki bu rahmetli kahvecinin dediğim, yani adama mal ettik şimdi bütün her şeyi de, o kanun çıktıktan sonra buradaki tüccar bu sıkıntıyı hissetti. <clears throat> 2001 yılında birkaç tane arkadaşım, bir su alabilir miyim? Biraz ılık bir su olsun. 2001 yılında birkaç tane girişimcinin desteğiyle, yani işte rahmetli Fevzi Arpacı, Yaylakar'ın sahibi, özellikle çok katkısı vardır. O zaman Yıldıray Başkan yanındaydı. Efendim Sinan Çiçekoğlu vardı. 5-6 kişinin destekleriyle, hatta ceplerinden de ekonomik finansman desteği sağlayaraktan bu kurumu kurdular. Sağ olsunlar yani memlekette bir eser bıraktılar. Ondan sonra işte 2001'den bugüne kadar 11 senedir de bu iş geliyor. Borsacılık nereden geliyor derseniz ben biraz daha konuyu açacağım. 1400'lü yıllarda İsviçre, şimdiki Belçika'nın Antwerp şehrinde, o zaman Hollanda sınırları içerisindeymiş. Liman şehri, gemiyle gelen ürünlerin orada alım satımları yapılıyor. Van der Burs, yani Bursa yazılıyor adamın soy ismi. Bir asilzadenin hanı var. Handa konaklıyorlar. O hanın önünde ticaret oluyor ve bu her geçen gün artıyor. Orada aynen bu artırma usulüyle bugünkü salon satışı modeli bir sistem meydana geliyor. O şahsın, asilzadenin Bursa, yazılışı Bursa, Burs herhalde okunur, Almancadır muhtemelen. Borsa oradan türüyor. Ondan sonra işte ilk dünyanın ilk resmi olarak alım satım yapıldığı borsası işte Belçika'nın Antwerp şehrinde kuruluyor. Ha bir de şey var, Çavdarhisar'daki Aizona Antik Kent'te tarihçiler tarafından kabul edilen bir borsa var ama o şey, yani o zamanki kral enflasyondan korumak için işte yazdırmış yapıtlara, taşlara. Onu borsa olarak kabul ediyorlar. Ama gerçek anlamda 1427 mi olacak, öyle bir şey olacak zannedersem. Antwerp şehrinde o şahsın hanında kuruluyor. Ondan sonra bizde Osmanlı'da 1892 yılında İzmir'de kuruluyor. İzmir o zaman tabii pamuk ihraç eden bir şehir. Şimdi eski, şimdiki Pierre neydi o, bir tane şey var. Gümrük Meydanı derler Konak'ta. Akbank'ın olduğu yer liman, o zamanki liman. Onun karşısında da borsa binası hala vardır. Hatta onun mimarisini çok severim ben. Mimar Kemalettin çizmiş o mimariyi. Orada kuruluyor 1892'de. İşte 120. yılını kutluyor onlar şu anda. Ondan sonra Adana borsası kuruluyor. Efendime söyleyeyim, Adana'dan sonra Antalya kuruluyor. Cumhuriyet yılında da 1925 yılında Atatürk bakıyor ki her bölgede farklı farklı fiyatlar var. Yani işte Konya'da buğday 10 lira, Edirne'de 7 lira. Bir haksızlık var, bir düzensizlik var. Bu işi de araştırıyorlar. Dünya bu işi nasıl yapıyor? 1925 yılında bir yasa çıkartıyorlar. Diyorlar ki teşvik edelim borsa kurulmasını. Borsada ürünlerin eşit düzeyde alınıp satılmasını, hani reel olarak değerini bulmasını nasıl sağlayabiliriz diye 1925 yılında 23 tane borsa kuruluyor aynı anda.
Biz bu işe 2001 yılında akıl etmişiz <laughs> Uşak olarak. Onun tabii sebepleri ayrıca konuşulur. Hani burada tekstil ağırlıklı, işte parası olan, ticari zekası olan tekstile kaymış, işte battaniyeye kaymış ama bu sektör burada biraz geri planda kalmış açıkçası. Çok da karlılık görülmemiş o dönemde. Tabii bu 2001 yılında işte az önce anlattığım gibi o zamanki arkadaşların kuruluşu desteğiyle kuruluyor. Biraz da işte 80'li yıllardaki rahmetli kahvecinin o kanunda verdiği misyonla bir gelir elde ediyor.
Eldiven veriyor. Reis yok ama eldivenlerde.
Ama yine de yabancı değilsiniz.
He?
Yabancı değil.